Sen şimdi anlaştık mı diyorsun ya. Biz seninle anlaşamayız. Çünkü farklıyız. Hayır, bunu ben unutsam sen unutmazsın. Sizin gibiler unutmaz. Misal sen ne demişsin arkamızdan düğünde? Hırsızı kapkaççısı buraya doluşmuş. Kim onlar komiser? Bana bir göstersene. Bilmiyorsun, tanımıyorsun. Öyle uzaktan bakıp yargı dağıtıyorsun. Bir sen değil ama. Hepiniz alıştınız buna. Garibanı gördünüz mü canınızın malınızın derdine düşüyorsunuz. Ya genç olsun, yaşlı olsun, yeminle bak ille de roman olmasın. Elinde mendil olsun, su olsun, darbuk olmasın tamam. Yara bandı olsun. Ayaklarınızı ardınıza vura vura kaçıyorsunuz. Ne yapacak ki onlar size? Bilmiyorsunuz. Çünkü tanımıyorsunuz. Tanımak da istemiyorsunuz. Sizin ön yargılarınız size yetiyor maşallah. Kafanızı değiştiremiyorsunuz. Size benzemeyene kötü diyorsunuz, pis diyorsunuz. Halbuki hangisi daha kolay komiser? Bizim değişmemiz mi? Sizin kafanızı değiştirmeniz mi? Ya bir gelin bir görün, biz kimiz tanıyın. Öyle konuşun. Olmaz mı? Ne diyorsun? Ama olmaz. Çünkü siz gelmiyorsunuz. E biz gelsek o zaman da siz kaçıyorsunuz. Yani komiser, siz bakmasını biliyorsunuz da iyi niyetimizi görmesini hiç bilmiyorsunuz. Değil mi? Peki sen bize bakınca ne görüyorsun? Yani komiser, ben bu bakışı tanıyorum. Hiç birbirimizi yormayalım. Sen de bu göz olduktan sonra biz seninle mümkün yok anlaşamayız.
Bu benim meselem değil canım. Senin meselen. Benimle anlaşması gereken sensin.
Yok, ben almayayım.
Neyse. Konumuza geri dönelim.
Bir kuruş.
3 kuruş.
3 kuruş.
Ölen herkesin üzerinden 3 kuruş çıktı.
Pekala. Acaba bu katil bunların cebinde 3 kuruş var diye mi öldürüyor? Yoksa bu garip kurabanın cebinde 3 kuruş bile yok diye mi öldürüyor? Ne diyorsun?
Kuruşları katil bırakıyor. Bilerek. Görülsün diye. Belki de bir mesaj vermeye çalışıyordur ha.
Mesaj. Bu devirde kuruş lan. He?
WhatsApp yoksa demek ki.
<laughs> Allah.
Numarası yoktur belki. Belki de ulaşılması zor birinin peşindedir.
Ya komiser. Sen acayip film izliyorsun belli ki. Ama Türk değil yani, yabancı film. Neydi lan bizim o kavruğun adı?
Johnny Depp.
Johnny Depp, Johnny Depp, Johnny Depp onun filmleri. <laughs> Ya burası Türkiye. O senin dediklerin burada olmaz. Hani burada neden adam öldürürsün? Ne bileyim bir cinnet anıdır. Öldürürsün. Olmadı intikam alacaksındır. Öldürürsün. Olmadı trafikte biriyle kafa kafaya gelirsin. Mevzu çıkar, ana bacı söver, çeker vurursun, öldürürsün. En olmadı hesap kapatacak olursun, o zaman öldürürsün. Ama öyle insanlara mesaj vereceğim, imada bulunacağım diye kuş gibi boğazlayıp da ardında ekmek kırığı bırakmaz.
Seri katil sen ekmek kırığı da bırakırsın, kuruş da bırakırsın.
Bunu polislikten neden attılar biliyor musun? Kafayı bozdu bu seri katillerle. <laughs> Fena oldu. Çok fena kafayı yemiş bu. <laughs> Allah Allah. Üzülüyorum sana. Çok üzülüyorum.
Ben kafayı üşüttüm yani, öyle mi?
Öyle.
Öldürülen herkes aynı şekilde deşilecek. Hepsinin üzerinden tam 3 kuruş çıkacak. Ve bunların hepsi tesadüf olacak.
Vallahi benden çıkmadı. Size bir kuruş muruş gönderen oldu mu?
Yok. Seni öldürdü mü?
Yok.
Niye peki? Ben sana söyleyeyim niye. Çünkü bu herif seni tanıyor. Ve hatta ya seni çok seviyor ya da sana gözdağı veriyor. Ve belki de bütün bu mesajları sana yolluyor.
Komiser. Benim WhatsApp'ım var evelallah. Bir mesaj göndermek isteyen oraya yazar. Kuruşa muruşa gerek yok. Teknolojiden aramız iyidir evelallah.
Çok şükür.
Komiser sende sinir var. Vallahi fena sinir var sende.
Kim olabilir?
Kimse.
Kimse. Ulan ben bilmiyor muyum senin kaç kişinin kuyruğuna bastığını?
Onlardan biri ise benim haberim olur. Onu da kendim hallederim.
Sen bundan sonra hiçbir şeyi kendin halledemezsin kuşum. Tamam. Anladın mı? Sen dedin ya senin gibiler bize yerimizi bildirir diye. Sen unutmuştun bakıyorum yerini yurdunu. Ha? Unutmuştun kim olduğunu palazlanınca. Ama ben biliyorum senin kim olduğunu. Bütün sicilin burada oğlum. Sübyan koğuşunda abilerinin donunu yıkadığını da biliyorum. Tuvaletleri pırıl pırıl inci gibi temizlediğini de biliyorum. Sonra çıktığını, girdiğini, çıktığını, girdiğini her bunu biliyorum oğlum senin. Niye peki?
Muhtelif.
Değil. Çünkü senin olayın bu. Tependekilerin işine yaramak. Tependekiler seni ciddiye alsın diye yırtmak zorundasın oğlum sen. Ve hala da yırtacaksın. Tamam tamam sakin sakin. Şş. Tamam tamam. Konuşuyoruz oğlum şurada. Biz birbirimizi tanımıyor muyuz? Utanacak sıkılacak bir şey yok. Seni ciddiye alsınlar diye daha çok yırtacaksın çok. Ve biliyor musun kuşum? O zaman bile seni kimse adam yerine koymayacak. Niye? Çünkü sen birilerinin işine yaradığında varsın, yaramadığında yoksun. Ve şimdi de benim işime yarayacaksın. Yoksa sülalecek başkalarının donunu yıkarsınız. Hem de bir ömür. Kapış? Bir yere ayrılma. İstediğimde elimin altında olacaksın.
Komiser. Dersine çalışmışsın. Ben adamın işine yararım. Doğru. Elinin altında da dururum. Amenna. Ama bir şey atlamışsın. Senin dosyalarda yazmaz. Ben adamın elinde fena patlarım. O yüzden sen benimle anlaşmadan bir daha bir düşün. Belki başka bir yolu vardır. Misal hani senin dediğin gibi ise seri katiller ne diyorlardı? Yakalanmak isterler. Otur bekle bakalım. Belki gelir.
Haklısın.
Ama benim dediğim gibi ise bu adam durmaz. Bir sonraki kurbanın kim olacağı da belli olmaz. Şayet ben haklı çıkarsam kuşum, o zaman yeni başlıyoruz demektir.